Merhaba arkadaşlar, sizinle polinom soruları çözeceğiz. İlk olarak ilk soruyla başlayalım. Px polinom vermiş. Px ve Qx'e bağlı da bir eşitlik vermiş bize. Q1'i istiyor. Bu tarz sorularda Q1'i bulacak şekilde x değerini belirleyelim. Bakın buranın 1 olmasını istiyoruz. O zaman x'i kaç seçmeliyim? 3. Yerine yazdığımızda ikinci eşitlikte 4 çarpı P5 eşittir 3 yazdığımızda bakın 2 çarpı Q1 artı x3 için şurası ne yapar arkadaşlar? 6, 4 çıkarttık 2. Şimdi bunu istiyordu benden. Ben tabi burada bir P5'i bilmiyorum. Zaten ilk verdiği polinomda P5'i bulmamız için vermiş, kullanmamız için vermiş. Şurada hemen x5 için P5'i bulalım. X gördüğümüz yere 5 yazarsak 25 eksi 15 eksi 5'ten P5'imiz arkadaşlar kaç geldi? 5 geldi. Hemen yerine yazıyorum. P5'imiz 5'e eşitmiş. O zaman 20 2Q1 artı 2 ise 2Q1'imiz 18'e, Q1'imiz de 9'a eşit. Evet. Diğer soruyla devam edelim. Burada Px bir polinom belirttiğine göre Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Şimdi ilk olarak polinom belirtme şartımız neydi? X'in kuvveti doğal sayı olacaktı. Şimdi ben burada Px'i yalnız bırakmak istersem eğer bir kere arkadaşlar her tarafı x kareye bölmem gerekiyor. Bakın burayı x kareye böldüğümde x küpü x kalır. X kareye böldüğümde ne olur? 1 kalır. Ama x kareye böldüğümde 1 bölü x yani x üzeri eksi 1 olur. Yani polinom olabilmesi için böyle bir ifadenin olmaması gerekiyor ve sabitin olmaması gerekiyor x kareye böldüğümüzde. Bunun için ne yapacağız gençler? Katsayısını sıfıra, şu sabiti de sıfıra eşitleyeceğiz. O zaman a artı 2 sıfırsa a'mız buradan ne geldi? Eksi 2. Eksi b eksi 3 sıfırsa b'miz ne geldi? Eksi 3. O zaman gelin polinomumuzu yazalım. X kare çarpı px. A neydi? Eksi 2 idi. Yerine yazdığınızda bakın ne oldu buradan? 2x küp. B neydi? Eksi 3'tü. Eksi 2x kare. Zaten diğerlerini ne yapmıştık? Sıfırlamıştık. Her tarafı x kareye böldüğümüzde ayrı paydalarda Px polinomu ne geldi bakın arkadaşlar. Şunlar gitti. Buradan 2x, buradan da eksi 2 geldi. Şunları sadeleştirsek bakın. Katsayılar toplamı zaten x yerine 1 yazıyorduk. Veya burada direkt de görebiliyoruz katsayılarını. Bakın burada 2 var. Burada da ne var? Sabitim x üzeri 0'ın katsayısı. 2 eksi 2 ile eksi 2'nin toplamından katsayılar toplamını 0 olarak buluruz. Devam edelim. Derece ile alakalı bir soru sorulmuş bize. Şimdi Px ve Qx'in derecesi hakkında bir bilgi vermemiş. Biz Px'in derecesine A, Qx'in derecesinin de B olduğunu söyleyelim. Şöyle tabii başlarına derece olduğu için derece derece. Evet. Şimdi toplam verilmişse eğer, derecesi isteniyorsa bakın iki polinomun toplamı istenmiş. Biz büyük olanı alıyorduk. O zaman şu ifadeyi hemen uygulayalım. P x kare. Şimdi x kare dediğimizde o zaman burası ne olacak? Bunun şöyle farklı bir renk alalım. Bunun derecesi arkadaşlar kaç gelecek? 2a. Çarpmada kuvvetler toplanacağı için artı 3b kaça eşitmiş? 18'e. Bölmede de ne yapıyorduk? Çarpmada topluyorduk. Katsayılarla, pardon, kuvvetle çarpıp topluyorduk. Eğer ekstra bir kuvvet verilmişse. Bölmede de çıkartıyorduk. Yani bu aşağıdaki derece px bölü qx için a eksi b'nin 4 olduğunu söyleriz. Bizden derece px'i yani ne istiyor? A'yı istiyor. O yüzden her iki tarafı alttaki denklemi 3 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda bakın bunlar birbirini götürecek. Buradan 5a 3 kere 4 12'den topladığımızda 30'a, a'mız da neye karşılık gelecek? 6'ya. Devam edelim. Diğer sorumuz yine derece ile alakalı. Bakın. Yine Px ve Qx'i çarpmış ve diğer polinomla toplamış. Yine derece Px belirleyelim kendimize göre. Derece Px'imiz A olsun. Derece Qx'imiz, çünkü hiç Px'in Qx'in derecesiyle alakalı bilgi vermemiş. Biz belirleyeceğiz değişkenle. Çarpmada ne dedik? Dereceler toplanıyordu. Şimdi burası birinci dereceden Px ve Qx'im var. Eğer 1 olmuş olsaydı eşiti 1 olurdu. Demek ki bunun kuvveti daha büyük ve A artı B'nin 12 olduğunu söyleriz. Toplamada büyük olanı alıyorduk. Bölmede de arkadaşlar bakın derece Px bölü derece Qx. Şimdi bu şu ifadeyle karıştırılmasın. Şöyle verilmiş olsaydı, biz farkı demiştik değil mi? Neydi? Px'in derecesinden Qx'in derecesini çıkartıyorduk. Ama burada dikkat edin. Ne yapmış? Ayrı ayrı derecelerini bölmüş. Yani buradaki derece Px dediğimiz A, derece Qx dediğimiz B, bu neye eşit? 3'e eşit. Yani içler dışlarla A neye eşit arkadaşlar? 3B'ye mi eşit? A gördüğümüz yere 3B yazarsak B'yi rahatlıkla bulabiliriz. Buradan B'miz 4B 12 ise B'miz kaç gelir? 3. Ama benden tabii ki neyi istiyor? Px'in derecesi yani A'yı istiyor. B 3 ise o zaman A'mız 3B olduğu için 9 olur. Bakın şu ifadeyle şu ifade farklı, karıştırılmasın. Devam edelim. Beşinci soruya baktığımızda bu polinom verilmiş. X artı 1 polinomun sabit terimi. Sabit terim dediğimizde ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere 0 yazıyorduk. 0 yapmaya çalışmıyorduk. X gördüğümüz yere 0 yazıyorduk. X gördüğümüz yere bu polinomun sabit terimini istemiş ya. X gördüğümüz yere 0 yazarsak bizden istediği aslında ne? P1. O zaman ben buraya ne yapmalıyım? 1 yapmalıyım. P1'i istediği için. X gördüğümüz yere ne yazıyoruz arkadaşlar? 2. 2 yazarsak bakın 4 eksi 3'ten burası P1 olur. 2 yazdım. 8 eksi 4 artı 1'den 5 gelir. Devam edelim. Px polinomu veriliyor. Buna göre Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamında ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. 1 yapmaya çalışmıyorduk bakın. Bu polinomun katsayılar toplamını istediği için P x yerine 1 yazdığımda neyi arıyorum ben? P3'ü. O zaman yukarıda verdiği polinomdan faydalanarak x gördüğümüz yere 3 yazarsak P3'ümüz 2 çarpı 9 eksi 9 eksi 4'ten 5 gelir. Devam ediyorum. 7. soru. P2 istiyor. Tamam, P2 istiyor ama 2 yazdığımızda x yerine bakın verdiği polinoma bakın 0 oluyor. 2 yazdığımda burada da 4 0 eşittir 0 oluyor. P2'yi bulma şansımız yok. Ne yapacağım o zaman? Çarpanlarını ayırarak X eksi 2'den kurtulmaya çalışacağım. Eğer ayırmada zorluk yaşıyorsak polinom bölmesi de yapabiliriz. Px'i yalnız bıraktım. Şu x eksi 2'den kurtulmamız lazım. Bunu çarpanlarına ayırdığımızda bakın. Eksi 5'e eksi 2, x'e x değil mi? Çarpımı artı 10'un toplamı eksi 7'yi veriyor bakın. X eksi 2, x eksi 5 bölü x eksi 2'den x eksi 2'ler gider. X eksi 5 olarak px polinomumuzu buluruz. Px polinomumuz x eksi 5 ise p2'yi istiyor. Yani x gördüğümüz yere ne yazacağız? 2 yazacağız. Eksi 3 olarak buluruz. Devam edelim. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Bu tarz bölme sorularında yapacağımız işlem şudur arkadaşlar. Böleni 0'a eşitliyorsunuz. Bu bize zaten direkt neyi verecek? Kalanı verecek. X gördüğünüz yere 2 yazarsanız direkt bulacağınız sonuç x eksi 2 ile bölümünden kalanı olacak polinomun. Buradan bakın 2'nin küpü var. Eksi 5 çarpı 2'nin karesi artı 7 çarpı 2 artı 1'den ne geldi? 8 eksi 20 artı 14 artı 1. Hemen işlemimizi yaparsak burası 15 olur. 15, 8'e topladığımızda 23 eksi 20 3 olarak buluruz. 9. soruda bakın. Px artı bir polinom verilmiş. İçinde değişken m var bilmediğimiz. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan eksi 4 olduğuna göre. Yani ben bunu 0'a eşitlersem x gördüğüm yere 3 yazdığımda px polinomunda p3'ün eksi 4'e eşit olduğunu söyleyebilirim. O zaman bu polinomdan faydalanarak bakın P3'ü oluşturabilirim burada. Hangi değeri için x'in? 2 değeri için. X2 için P3 4 eksi m artı 3 çarpı 2 artı 4'üm neye eşit olacakmış? Biraz önce yazdık. Eksi 4'e. M'i yalnız bırakalım. Bakın burada 4 var. 4 var. Bir 4 de buradan gelecek. 12.
2 çarpı eksi m artı 3'ü öbür tarafa atarsak şu mu oldu? Buranın kaç olması lazım? 6. O zaman m'in kaç olması lazım? 3. Devam edelim. 12 için m artı 3'e 6, m'in de 3 olması gerektiğini söyledik. 10. soruda arkadaşlar px eksi 2 artı px artı 3 4x artı 8 olduğuna göre px polinomu aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Şimdi bu tarz sorularda değer vererek bulmak zor olabilir. Uzun sürer. Ayrı ayrı deneyip deneyip yapmak. Bunun için yapacağınız işlem bir kere x yazmış, derecesi değişmemiş px polinomunun. X yazmış, derecesi değişmemiş px polinomu. Ve toplamda arkadaşlar bunlar aynı dereceli olduğu için toplamda derece değişmiyor. Demek ki benim px polinomum birinci dereceden bir polinom. Polinomu kendim belirliyorum. Sonra ayrı ayrı arkadaşlar px eksi 2 polinomunu yazıyoruz. Ax artı b'ydi. X gördüğüm yere ne yazacağım? X eksi 2. Yani x gördüğüm yere x eksi 2 yazarsam bu mu oldu benim px eksi 2 polinomum? Px artı 3 polinomunu bulalım aynı şekilde. X gördüğüm yere x artı 3 yazarsam bu da px artı 3 polinomu. Burada yaptığı işlemi bakın biz AB cinsinden uygulayacağız. Şunları bir düzenleyelim. Ax eksi 2a artı b, ax artı 3a artı b. Bunları toplarsak ikisinin toplamı bakın 2ax artı a artı 2b neye eşitmiş? 4x artı 8. Polinom eşitliğinden faydalanarak a'yı b'yi rahatlıkla bulabiliriz. Bir kere x'in katsayısı burada ne? Eşit olduğu için 4 ise buranın da 4 olması lazım. A kesinlikle ne olur o zaman? 2 mi olur? Sabitim bakın burada a artı 2b. Burada sabitim artı 8. O zaman a artı 2b'nin 8'e. Bu neydi a'mız? 2 değil miydi? Öbür tarafa atın. 2b'miz 6. B'miz de kaç geldi buradan? Bakın 3. Demek ki benim px polinomum a'yı yerine yazarsam, b'yi yerine yazarsam 2x artı 3 polinomuymuş. Bu ikinci dereceden de olabiliyor arkadaşlar. Birinci dereceden de bu şekilde olabiliyor. Kolay bir yöntemi var. Sadece hani işlem birazcık uzun. Onda da artık dikkatlice yaparsınız. Burada yukarıdaki şekilde px polinomu nasıl ifade edilmiş bize? A ile D'nin çarpımından B ile C'nin çarpımını çıkartarak bul diyor. Şimdi o zaman biz de hemen px polinomumuzu oluşturalım.
A ile D'yi çarp. Ne diyorsa onu uygulayacağım. Bakın A ile D'yi çarp demişti. O zaman biz de 2x artı 2 ile x artı 3'ü çarpıp ne çıkartacağım? B ile C'nin çarpımı, yani x artı 4 çarpı x artı K'nın çarpımını çıkartıyorum. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümden kalan 12 olduğuna göre hemen şuraya bakın düzenleyelim. Neydi? Böleni 0'a eşitliyordum. X gördüğüm yere polinomum neyse değiştirmeden x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Bunun sonucunda o zaman P2'nin neye eşit olduğunu gördüm. P2'nin 12'ye eşit olduğunu gördüm. Gelin burada da aynısını uygulayalım. X gördüğümüz yere ne yazacağız? 2. Bu bilgiyi burada kullanacağız K'yı bulabilmek için. O zaman P2 2'yi yazarsanız yerine burası kaç geldi? 4, 2, 6 çarpı 5. 2'yi yazarsam 6 çarpı 2 artı K neye eşitti? 12'ye. Bunu bu tarafa atalım. 6 çarpı 2 artı K. Şurası zaten 30 yaptı. 12 çıkartırsak 18 mi gelir? O zaman buranın 6 ile neyi çarparsak 18 olduğunu biliyoruz. 3. K değerimiz nedir o zaman? 1. Devam edelim. 12. soruda kısa kenarının uzunluğu x artı 2, uzun kenarının uzunluğu 3x artı 4 olan yukarıdaki dikdörtgenler kullanarak şekil oluşturulmuş. Px'imiz neymiş arkadaşlar? A çarpı B olduğuna göre Px artı 1 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalanı kaçtır? Şimdi polinomumuzu oluşturalım. Bir kere uzun kenarımız neydi? 3x artı 4'tü. Şurası bakın. Şurası 3x artı 4'tü. Kısa kenarı şurası x artı 2. O zaman A'mız nedir? 3x artı 4'ten neyi çıkartacağım? X artı 2'yi çıkartacağım. A'yı hemen buluruz. 2x artı 2 mi geldi A'mız? B'yi bulmak için de bakın şu uzun kenarım şurası 3x artı 4'tü. Şu karışmasın aynı çizgide olduğu için. Kısa kenarımız da şurası da neydi? X artı 2 idi. O zaman B'miz 3x artı 4 artı x artı 2 kadar mı? İkisinin toplamı kadar bakın. B ne geldi buradan? 4x artı 6. Bu da B'nin x'e bağlı değeri. O zaman benim Px polinomum şuraya yazalım. Neydi? A çarpı B'ydi. A'mız 2x artı 2.
B'miz 4x artı 6 idi. Px polinomunu oluşturduk bakın birlikte. Uzunluklardan faydalanarak. Şimdi ne istiyor ona bakalım. Px artı 1 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalanı. Biz ne yapıyorduk? Bunu 0'a eşitliyorduk. X gördüğümüz yere polinomda 1 yazıyorduk. X gördüğünüz yere 1 yazıyorsunuz. 1 yapmaya çalışmıyorsunuz. O yüzden benden istediği aslında P2. P2 hemen x gördüğüm yere 2 yazarak P2'ye ulaşıyorum. Şurası kaç gelir? 6 gelir. 2 yazarsam buradan 4 kere 2 8, 14 mu gelir? Çarptığınızda arkadaşlar 6 kere 4'ten 24, 2 de elde 84 olarak buluruz. 13. soruya bakalım. Alanı 2x kare artı 18 artı 16 birim kare olan dikdörtgen biçimindeki karton aşağıdaki gibi 4 dikdörtgene ayrılmıştır diyor. Şurası bir kere 4 tane dikdörtgense şurasında x artı 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şurası da 2. Şimdi alanını da vermiş bize. Oluşan kırmızı bölgelerin alanları toplamı AX herhalde pembe diye şu pembelerden bahsediyor. Kırmızı bölgelerin alanları toplamı AX, çevreleri toplamı BX polinomu ile gösteriliyor diyor. Buna göre AX artı 1 polinomunun BX eksi 2 polinomuna bölümünden elde edilen kalan kaçtır demiş bize. Hemen bakalım. 2x artı 18 artı 36 birim kare olan dikdörtgen biçimindeki hemen bakın bir kenarı x artı 6. O zaman diğer kenarını bulmak için ne yapacağız? Buraya a diyelim. A çarpı x artı 6'nın bu dikdörtgenin alanını verdiğini biliyoruz ve alanımız da 2x kare artı 18x artı 36 olduğu için gelin şunu çarpanlarına ayıralım. 2x'e x, 6'ya 6 dediğimizde bakın hani bunlar aynı olduğu için çapraz düz fark etmez. Şöyle aldığımızda burası 12x, burası 6x, toplamda ortadaki 18x'i verdi bize. O zaman biz a'yı rahatlıkla buradan görebiliriz. Şurayı silelim. Nedir? Çarpanlarını ayırırsak 2x artı 6, x artı 6. Bakın bunlar gitti. A'mız 2x artı 6'ymış. O zaman arkadaşlar ne deriz biz? Bakın. Burası 2x artı olacaksa o zaman burası x artı 2 gelir. Bakın x artı 2, x artı 4, burası x artı 4. Kırmızı bölgeler dediği için sadece bakın o kısımları alıyorum. Gelin birlikte A'yı yazalım.
Ax polinomu kırmızı bölgelerin alanları toplamı. O zaman ax'im bakın şuranın alanı uzun kısa kenar çarpımı olduğu için x artı 4 çarpı x artı 2. Bx'i bulalım. Bx'imiz ne arkadaşlar? Bu kırmızı bölgelerin çevreleri toplamı. Hemen toplayalım. 1, 2, 3, 4x, 8, 12. Alttakinin 4x artı 12. Üsttekine bakın 2x, 4, 4, 8, 4 daha 12. 2x artı 12 yani bx polinomumda ne geldi? 6x artı 24. Şimdi benden istediği şey ax artı 1 polinomunun bx eksi 2 polinomuna bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şuraya hemen ax artı 1 polinomumuzu oluşturalım. Şurada şeyi unutmuşum yalnız, durun. Bir tanesini bulmuşum, diğerini eklemeyi unutmuşum. Buradaki alanımda ne gelir bakın. 2 çarpı x artı 4 gelir. Şurada hemen ax'imizi de oluşturalım düzenleyerek. Şurada bakın ortak çarpanlarım yok mu x artı 4'ler? O zaman x artı 4 parantezinde burada kalan x artı 2, burada da 2 kaldığı için x artı 4 benim ax polinomum olur. Bx'im de bakın burada. Daha bunları düzenleyeceğiz. Çünkü direkt ax bx üzerinde işlem istemiyor bizde. Neyi bul diyor? Ax artı 1'i bul diyor. Gelin yazalım şuraya. Ax artı 1 polinomu için ax polinomunda x gördüğümüz yerlere x artı 1 yazalım. O zaman ne oldu? X artı 5. X artı 5 mi oldu? B x eksi 2 polinomu içinde x gördüğümüz yere x eksi 2 yazarsak ne oldu arkadaşlar? 6x artı 12 oldu. Şimdi diyor ki bu polinomun bu ile bölümünden kalanı kaçtır? Biz ne yapıyorduk? Böleni sıfıra eşitliyorduk. X'i sıfıra eşitlediğimiz değer nedir bunun için? X eksi 2 mi? Bunu götürüp polinomda yerine yazıyorduk. Yani ax artı 1 polinomunu da yerine yazacağız. O zaman x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak a eksi 1 benim kalanım olacak. Eksi 2 artı 5, eksi 2 artı 5 yani 3 çarpı 3'ten 9 olarak buluruz. Soru çözümümüz polinomlarla alakalı şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Güle güle.